Koronanın onların elinden çıktığı. Kim onlar? Bill Gates, George Soros ve Rockefeller. E, Peru'da bir mahkeme e, bu isimler hakkında soruşturma başlattı hocam.
Aslında gönül isterdi ki bunu sadece Peru'daki bir yerel mahkeme değil, e, geriye kalan bütün ülkelerde, mesela Türkiye'de dahil, e, her ülkede bu araştırmalar yapılsın, soruşturmalar yapılsın. E, bu, bu adı geçen insanların aşı firmalarıyla ilişkileri, o firmaların aşı konusunda insanları denek olarak kullanması, e, birçok insanın bu yüzden hayatının kararmasıyla ilgili mahkeme kararlarının aslında daha çok çıkması gerekiyor. Çünkü bunlar vaka, bunlar var. Şimdi e, yani Peru'da aslında biraz romantik bir karar gibi geliyor. Hani e, çok e, dünyada önemsenmeyen bir ülkede bir mahkeme kararı gibi. Ama bu bir işaret fişeği olabilir. Dilerim ve umarım en azından e, küresel gücün kontrolündeki ülkelerde değilse bile üçüncü dünya ülkelerinde, Afrika'daki bazı ülkelerde ve Türkiye gibi milli duruşu olan ülkelerde bu uyanışın, bu aslında bu kişilere karşı uyanışın olması gerekiyor.
Hı hı. Hemen geçiyoruz. yirmi dokuza Dünya Sağlık Örgütü iki bin yirmi birde sürü bağışıklığının oluşmasını beklemiyoruz demiş. Diğerini verin istiyorsanız yirmi dokuz B'yi arkadaşlar. D S Ö'nün yaptığı bir önemli açıklama daha var. Onu da bir görelim. Salgının ikinci yılı ilk yıldan daha ağır olabilir.
Şimdi e, korkutmaya devam ediyorlar. Yani e, bakın bütün dünyayı aşılayacaklar ama bu aşılama bir kereye mahsus olmayacak. Bunu artık sürdürmek istiyorlar. Yani e, tıpkı e, grip aşısı gibi nasıl her yıl sonbaharda grip aşısı yapılıyorsa insanlara, bundan sonra artık korona aşısını bütün dünyaya dayatmak için bu korku, korkuyu yayıyorlar. Bakın e, dünya tarihinde aslında bunu uzmanlar söylüyor. Bu benim lafım değil, ben uzman değilim. Hiçbir salgın aşıyla bitmemiştir diyen uzmanlar var. Salgınlar toplumsal bağışıklıkla, sürü bağışıklığı biraz yanlış bir kelime, toplumsal bağışıklıkla aşılır. Bütün toplumlar bu virüsle tanışacak, antikor gelişecek insanlar, vücutları dirençli hale gelecek ve bir süre sonra bu virüsler tarihe karışıp yok olacak. Yani ama bu küresel gücün amacı, bu aşı firmaları kendi firmaları, medya kendi medyaları, D S Ö kendilerine bağlı kuruluş ve bir e, denklem kurdular, bunu dünyaya dayatıyorlar ve devam ediyorlar.
Hı hı.
Yani bu iş burada bitmeyecek. Maalesef Türkiye'de de şimdi bugün bir tane bilim kurulu üyesi e, mesaj atmış. Ben de üzerine biraz dalga geçerek aslında söyledim. İkinci, üçüncü salgın, e, üçüncü aşamaya geçiyoruz diyor. E, yani ben de dedim dördüncü, beşinci de gelecek mi diye. Yani şimdi birinci aşama şöyle böyle tamam diyelim ki hani dünya bunu atlattı. İkinci aşama ama yani üç, dört, beş, altı nereye kadar bu? Yani böyle insanları korkut korkut nereye kadar?
İnşallah bu aşı yöntemiyle de en azından bir süre bu işin çözülebileceğini umuyoruz.